Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tıbbi Laboratuvar Teknikleri bölümünün analizini yapacağım. Yine bu şekilde analizini yapmamı istediğiniz bölümler olursa yorumlarda belirtirsiniz. Ben de elimden geldiğince yakın zamanlarda bu videoları çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, bu videomda Tıbbi Laboratuvar Teknikleri bölümünün önü açık mı, atama puanları, maaşları, DGS ile geçilebilecek bölümler gibi durumlardan bahsedeceğiz. O zaman başlayalım. Evet, öncelikle arkadaşlar tıbbi laboratuvar teknikeri ne iş yapar ondan bahsedelim. Sağlık kurumları bünyesindeki tanı ve tedavi laboratuvarlarında görev alan ve hastanın durumu ile ilgili olarak hekimin gerekli gördüğü tıbbi analizleri yapan sağlık teknikeridir. Laboratuvarlarda kullanılacak test cihazlarının kontrollerini yapmak, tahliller için gerekli numuneleri ve bunların analizleri için gerekli olan kimyasal, sıvı ve karışımları hazırlamak, analiz sonuçlarını raporlamak, laboratuvar malzemelerinin bakımını ve temizliğini yapmak tıbbi laboratuvar teknikerin yine görevleri arasındadır. Şimdi de arkadaşlar üniversite hakkında konuşalım. Tıbbi Laboratuvar Teknikeri üniversite bölümü hakkında konuşalım. Bu bölümü okumak zor mu ondan bahsedelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar böyle sağlık bölümlerinin özellikle ilk yılı anatomi, fizyoloji, farmakoloji gibi dersler görüldüğünden dolayı özellikle sağlık bölümlerinin ilk yılı zor olur. İkinci yılı daha çok işte staj vesaire yine zorlu olabilir fakat ilk yılı özellikle zordur. İkinci yılı daha kolay olarak devam eder. Şimdi arkadaşlar tıbbi laboratuvar teknikeri olabilmeniz için meslek yüksek okullarının tıbbi laboratuvar teknikleri ön lisans programını bitirmeniz gereklidir. Bu okul yani arkadaşlar 2 yıllık bir okuldur. Ayrıca ikinci yıl sonunda 30 iş günü olan yaz stajlarını klinik laboratuvarlarda yapmaktadırlar. Evet arkadaşlar, TYT'de ise en yüksek 277.000 sıralama istiyor. En düşükte arkadaşlar 1 milyona kadar 986 bine kadar sıralaması olan arkadaşlarım bu bölümü seçebiliyorlar. Bu bölümde mezun sayısı yaklaşık toplamda 80.000. Her yılda ortalama 9.000-9500 arasında bir mezun sayısı var. Bu da arkadaşlar tabii ki de yüksek bir sayı aslında, her yıl 10.000 10.000 mezun vermesi bir okulun yüksek bir sayı. Bu da demek oluyor ki şu anda seçim var. Tamam, işte seçim faktöründen dolayı hani yine alımlar güzel olacağını düşünüyorum ben. Fakat bundan sonraki yani seçim sürecinden sonraki atamalarda 85'in üzerinde kalma ihtimali var puanların. O yüzden bu bölümü seçecek arkadaşlarıma tavsiyem Özellikle zaten ikinci yıl çok zor olmuyor sağlık bölümlerinde. Hatta bana kalırsa ilk yıldan başlayın KPSS çalışmaya. KPSS ile üniversite derslerinizi bir arada götürmeye çalışmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Hani son dakikaya ya da son yıla bırakmamanızı tavsiye ederim KPSS'yi. Hani bir an önce KPSS çalışmaya başlayıp 85 üzeri puan almaya çalışın. 85 üzeri almak KPSS'de inanın arkadaşlar çok zor bir şey değil. Sadece son dakika çalışmaya başlarsanız konuları yetiştiremeyebiliyorsunuz. Üzerine yeterince düşemiyorsunuz. Üzerinde yeterince soru çözemiyorsunuz derslerin. Bu yüzden tabii ki 85 üzeri alamayan arkadaşlarım olabiliyor. Ama dediğim gibi çok zor değil. Ön lisans, orta öğretim grubunda 85 üzeri bir puan alabilmek çok zor değil. O yüzden sizlere tavsiyem üniversite okumak, bitirmekten ziyade eğer memur olmak istiyorsanız, devlette çalışmak istiyorsanız üniversite boyunca da aynı zamanda KPSS ile ilgilenmenizi tavsiye ederim. Devam edelim. Çalışma alanlarından bahsedelim arkadaşlar. Tıbbi laboratuvar teknikerleri, kamu hastaneleri, özel ve üniversite hastanelerinde, tıp fakültelerinde, özel tahlil laboratuvarlarında, sağlık kuruluşları ve kliniklerde, araştırma merkezlerinde, hıfzıssıhha enstitülerinde, gıda sanayi işletmelerinde görev alabiliyorlar arkadaşlar. DGS ile peki hangi bölümlere geçiş yapabiliyor? Tıbbi laboratuvar teknikleri bölümü mezunları. Acil yardım ve afet yönetimine geçebiliyorlar. Biyomühendislik, biyoteknoloji, genetik ve biyomühendislik, hemşirelik, moleküler biyoloji ve genetik, sağlık yönetimi gibi bölümlere geçiş yapabiliyorlar arkadaşlar. Fakat arkadaşlar geçiş yaptığınız bölümlere de dikkat etmeniz gerekebiliyor. Hani biyomühendislik, biyoteknoloji, genetik ve biyomühendislik, moleküler biyoloji ve genetik gibi bölümlerin hani iş bulma olasılıkları düşük, atanma olasılıkları düşük. Hani bir bölümü okurken veya işte geçiş yaparken o bölümün atama puanlarına memur olmak istiyorsunuz ya da özelde iş imkanlarına araştırmanız gerektiğini düşünüyorum. Şahsi kanaatim mesela ben biyoteknoloji diye bir bölüm, eğer o bölüme karşı çok büyük bir ilgim yoksa ya da ben o bölümle ilgili gerçekten çalışma yapıp özelde kendimi geliştireceğimi düşünmüyor isem bu bölümleri seçmem arkadaşlar. Burada mesela nedir? Hemşirelik vardır hani direkt gözüme çarpan. Hemşirelik için uğraşıp hani daha böyle garanti olsun istersem hemşirelik seçebilirim. Sağlık yönetimi, bunların atamaları çok az arkadaşlar. Hani o yüzden bu bölümleri nasıl seçebilirsiniz? Mesela ben kendim şu anda sağlık yönetimi okuyorum. Neden okuyorum? Memur olduktan sonra hem kendimi biraz geliştirmek hem de aynı zamanda maaşımızda da artış oluyor. Dolayısıyla atandıktan sonra sağlık yönetimini tavsiye edebilirim size. Yine acil yardım ve afet yönetimini tavsiye edebilirim. Hem bu bölümleri okumak o kadar zor değil, hem de bitirdiğinizde hem maaş olarak hem de bilgi olarak size bunun olumlu yansıması olur. Dediğim gibi garanti ben işte yatıp bir laboratuvardan atanamazsam diye düşünüyor iseniz hemşirelik kazanıp Yine garanti atanmak için hemşirelik güzel bir bölümdür. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar biraz da atama puanları hakkında konuşalım. Şimdi 2022 KPSS ile yaklaşık bu bölüme 887 kişilik bir kontenjan ayrılmış. Arkadaşlar bu kontenjan tam doğru olmayabilir ama yaklaşık olarak bu kişi civarlarındadır. Bu atamalar sonucunda taban puan 84.54 olarak kalmış. Şimdi arkadaşlar 2022'de neler olur? Şimdi arkadaşlar birçok şehir hastanesi, ben her videomda neredeyse söylüyorum. Şehir hastaneleri açılıyor arkadaşlar. Bunlar da gerçekten yüksek alımlara sahip hastaneler oluyor. Şimdi dediğim gibi yine Etlik Hastanesi ben hep örnek veriyorum. İçinde 8 büyük hastane var ve bu hastaneye sanırım çok büyük alımlar daha yapılmadı. Hani idareten bir personel var sanırım şu an içinde. Çünkü ben araştırdım hani bu bölüme bu hastaneye atanan oldu mu diye. Pek bir sonuç, pek bir veri elime geçmedi açıkçası. Yani bu hastanelere yüklü alımlar yapılacak. Yine açılan farklı hastaneler de var. Bunlara da yüklü alımlar yapılacak. Aynı zamanda seçim var. Seçim niye önemli? Çünkü şu anda kritik bir süreç. Hani iktidar için daha zorlu bir süreç. Hani bu ekonomik sıkıntılar vesaire bu rekabeti arttırıyor siyasi olarak. Dolayısıyla siyasette kendini iktidar göstermek isteyecektir. Yani 3 kişi alıyorsa 5 kişi almak zorundadır. Normalde mesela çok bütçesini zorlamamak için 5 kişilik ihtiyaç varken 3 kişi alabilir. Genelde de böyle olur. Ama şu an 5 kişilik bir ihtiyaç varsa 5 kişisini de almak isteyecektir. Çünkü o 5 kişi aynı zamanda bu atanmak için yanıp tutuşan arkadaşlarım, yani atanmayı çok çok isteyen arkadaşlarım oluyor. Bunlardan da illa siyasi olarak etkilenenler olabiliyor. Bu da her zaman iktidarın yani gördüğü bir şeydir, yani bu siyasi bir hamledir. Benim görüşüm bu şekilde yani. Dolayısıyla burada alımlar arkadaşlar özet olarak ben yüksek olacağını, yani yüksek derken tabii ki bölümde normalde işte mesela 887 kişilik bir alım olmuş. Tabii ki 5000'lik bir alım beklemiyoruz. Çünkü böyle bir kontenjan yok. Hani 5000 kişilik bir kontenjan olması lazım ki 5000 kişilik bir ihtiyaç olması lazım. Ama hani böyle uçuk kontenjan beklemiyorum. Mesela 887 kişilik bir alım olmuş ise benim tahminim yani 1500-2000 civarı, hatta belki daha fazlasında, tabii net rakam vermek zor ama daha büyük bir alım olacağını kesinlikle düşünüyorum. Taban puanı olarak 84.54'te kalmış. Yani benim bu faktörlerden, bu saydığım faktörlerden dolayı 81 ile 83 arasında, hani belki daha da inebilir.
Ama benim tahminim 81 ile 83 arasında kalacağı yönünde. Tabii ben 81 alt tabanı verdim diye arkadaşlar 81 alan arkadaşlarım hani böyle bir rehavete kapılmasın yani. Hani tamam ben kesin atandım demesin. Sonuçta ben de net kesin böyle bir elimde kontenjan listesi yok. Hani 81'e düşeceğine dair. Böyle kritik olanlar 81, 82 bunlar arkadaşlar tabii ki de tekrardan hazırlanmaya başlasınlar. Hatta bana kalırsa mesela 84 ile kalmışsa bu puan, siz 84 almışsanız yine riskli gruptasınız. Bence yine KPSS'ye yani illa memur olmak istiyorsanız tekrardan ufak ufak hani böyle 8-10 saat değil tabii ki de yani hafiften ders çalışmalara başlayabilirsiniz. Sevdiğiniz alandan mesela başlayabilirsiniz ya da çok eksik olduğunuz alanı hafif hafif gidermeye çalışabilirsiniz. Demek istediğim o şekilde, benim öngörüm 81 ile 83 arasında kalacağı yönünde. Fakat dediğim gibi siz bu benim verdiğim aralığa güvenip de eğer ders çalışacaksanız çalışmayı bırakmayın. Demek istediğim arkadaşlar özet olarak bu şekilde güzel atamaların olacağını düşünüyorum. Umarım gerçekten emek vermiş arkadaşlarım kesinlikle umuyorum ki yani atanır, güzel yerlere gelir, güzel hayatlar kurar. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar atama konusunda. Şimdi biraz maaşlardan bahsedelim arkadaşlar. Maaşlar nedir? Maaşlar ön lisansta sağlık grubunda çalışan arkadaşlarım için riskli birim olmadığı takdirde maaşlar 10.000 ile yani 9500, 10.000 ile 11.500 arasında değişir. Fakat bu 11 bir de mesai sayarsak 9500 ile 12-13 arasında değişiyor diyebilirim maaşlar. Özelde de maaşlar arkadaşlar daha çok asgari ücretle işte 7500 aralığında değişiyor. Yani benim demek istediğim genel olarak bu şekilde. Belki daha yüksek alan vardır. Ama genel olarak bu şekilde arkadaşlar maaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine sormak istediğiniz bölümle ilgili benim gözden kaçırdığım, sizin de merak ettiğiniz bilgiler varsa, sormak istedikleriniz varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.